Merhaba sevgili dostlar, sevgili takipçiler. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz sevgili arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. İyi olmanızı canı gönülden, kalpten dilerim. Rabbim hepinize sağlık, sıhhat, esenlikler versin inşallah. Bugün Selma ablanız sizlerle birlikte iki şiş örgü modeli yapacak. Harika bir yazlık salaş bluz. Harika bir salaş hırkalar, yelekler. Neler yapılmaz ki bu modelden hanımlar. Evet, aradığınız model burada diyorum. Ve sizlere hemen modelimin anlatımı, tanıtımı için başlıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, benimle birlikte örmek isterseniz hemen 4 numara bir şiş alın elinize. Şişlerinizi hazır edin. 3 numara, 4 numara, artık hangi şişli kullanmak istiyorsanız ipinize göre 3 numarayla 3,5 numarayla bu Alize Baby Best sevgili arkadaşlar. Alize Baby Best'i etiketin üzerinde yazan numaralarla kullanabilirsiniz. Ben 4 numarayla 3,5 numarayla örmesini çok seviyorum Alize Baby Best'in. Sizlerle birlikte 4 numaralı şiş kullanacağım. Evet sevgili hanımlar, harika modelim için hemen başlamak istiyorum. İlmek sayılarımıza gelince sevgili arkadaşlar, ilmek sayılarımız 2 ve 2'nin katları. 2, 4, 6, 8, 10 diye giden 2 ve 2'nin katlarıyla 2, 4, 6, 8, 10 diye 2 ve 2'nin katlarıyla modelimizi kuralım sevgili arkadaşlar. Ben şöyle bir ters bir düz, bir ters bir düz böyle bir şey yaptım altına. Kenar patı yaptım. Siz dilerseniz kenar yapmak isterseniz aynı şekilde burada kenar ilmeklerinizi ayarlarsınız. Modelinizi de hemen şurada kurarsınız. Kalan ilmekleriniz kenar patından sonra 2 ve 2'nin katları olsun değerli takipçilerim. Evet, hemen modelime başlamak istiyorum sevgili arkadaşlar. Şöyle ipimi bir kenara alayım. Modelimi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Evet hanımlar, ilk ilmeğimi örmeden şişime takıyorum. Bakın. Tüm ilmeklerimi birinci sırada düz öreceğim. Hiçbir şey yapmayacağım. Tüm ilmeklerimi birinci sırada düz olarak. Bakın bu şekilde. Sadece düz. Sıra sonuna kadar düz örgü yapacağım. Dilerseniz lastik kullanabilirsiniz. Dilerseniz kullanmazsınız ama lastik kullanmazsanız bu örgümüz altta kıvrılma yapabilir. Yani altında lastik kullanın. Modelimin birinci sırasında gördüğünüz üzere tüm ilmekleri düz olarak ördüm hanımlar. Bakın, tüm ilmeklerimi düz olarak ördüm.
Dilediğiniz lastik modelini altında uygulayabilirsiniz. Modelimize yakışır. Evet, modelimin ikinci sırasında sevgili arkadaşlar, ilk ilmeğimi örmeden şişime taktım. Şimdi ters örgü yapacağım. Yine tüm ilmeklerimi ters olarak yapıyorum. Modelim çok kolay sevgili hanımlar. Modelimizden dedim ya, salaş bluzlar, yelekler, hırkalar, bebek örgüleri, bebek yelekleri, bebek hırkaları, bebek atkıları, bebek bereleri. Hanımlar yumuşacık olur. Yalnız şunu söylemek isterim. Şal yapmak isterseniz mesela ipinizin üzerinde yazan numaranın mutlaka bir numara fazlasını ya da iki numara fazlasını kullanın. Daha yumuşak düşsün şal yaparsanız. Evet, modelimin ikinci sırasını da bitirdim. Önden birinci sırasında önden düz yaptık. İkinci sırasında da arkadan ters yaparak geldik değerli takipçilerim. Şimdi modelimin üçüncü sırasında modelimizi kuracağız. İlk ilmeğimi bakın örmeden şişime takıyorum. İlk ilmeğimi örmeden şişime taktım. Şimdi bir kere başını doluyorum. Bakın bir arttırdım burada. Düz ilmeğim var burada görüyorsunuz. Düz ilmeğimi örmeden şişime taktım. Buradaki düz ilmeğimi ipimi öne alarak ters örüyorum. Bakın. Ters örgümü yaptıktan sonra burada örmeden aldığımız düz ilmeğimiz vardı ya, ona tekrar geriye dönüyoruz. Bakın. Bu ters örgüyü onun içinden geçiriyoruz. Bu şekilde. Bu kadar basit hanımlar. Başını doladım. Tekrar arttırdım. Burada bir ilmek arttırdım. Şimdi ikinci bir model uyguluyoruz. Tekrar arttırdım. Düz ilmeğimi taktım. İkinci düz ilmeğimi ters örüyorum bakın. İkinci düz ilmeğimi ters ördüm. Burada düz ördüğüm, örmeden atlattığım ilmeği ters ilmeğimin üzerinden atlatıyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar yapıyorum. Bir arttırdım bakın. Arttırdım. Buradaki düz ilmeğimi örmeden şişime takıyorum. Hemen yanındaki düz ilmeğimi ters örüyorum. Ters ördüğüm bu ilmeğin üzerinden atlatmış olduğum düz ilmek vardı burada bakın geride. Hemen bir gerisinde. Onu ters ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bakın. Burada atlatarak bu ilmeği burada kesmiş oluyoruz ya, ters ilmeği içinden geçtiğimiz için. Bakın bir arttırıyoruz ya burada. İlmek sayımızı yine yerine getiriyoruz. Düzümü taktım. Örmeden taktım bakın, arttırdım, örmeden taktım. Hemen yanındaki düz ilmeği ters ördüm. Bakın bu ters örgünün üzerinden bu atlatmış olduğum düz ilmeği geçiriyorum hanımlar. Bakın bu şekilde. Bıraktım. Hemen arttırıyorum. O kestim ya orada, burada hemen arttırdım bakın. Düz ilmeğimi bakın örmeden şişime taktım. Daha sonra atlattığım ilmeği. Hemen ipi kendimden tarafa aldım. Düz ilmeğim var burada, ters olarak ördüm.
İpim yarıldı. Buradaki düz ilmeği tekrar alıyorum. Bakın geriye tekrar giderek bu ters ördüğüm ilmeği onun içerisinden geçiriyorum. Bakın hanımlar, bu şekilde. Çok kolay ve güzel bir model olacak. Arttırdım. Bakın. Arttırdıktan sonra bir düz ilmeği örmeden diğer şişime taktım. Hemen bu düzümü bir ters ördüm. Bakın. Yine düz ördüğüm ilmeği örmeden taktığım ilmeği ters ilmeğin içerisinden geçirdim. Bir arttırdım. Şöyle bakın, arttırıyorum. Düz ilmeği geçiriyorum. Tekrar diğer düzümü ters örüyorum. Burada atladığım, örmeden atlattığım ilmeği, düz ilmeği de ters örgünün üzerinden geçiriyorum. Bu şekilde hanımlar, modelim bu kadar basit, bu kadar kolay bir model. İnşallah beğenirsiniz diyorum ve gerçekten göreceksiniz. İzlemeye devam edin. Model ilerledikçe çok çok güzel olacak. Evet hanımlar, bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz çok mutlu olurum sevgili arkadaşlar. Sizlerin bana vereceğiniz destek kanalımın öne çıkması için faydalı olacaktır. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Evet bakın, örmeden atlattığım ilmeği ters ilmeğin üzerinden son bir kez daha burada yaptık. Bakın hanımlar, son ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, modelimin 3. sırası bu şekilde. Modelimiz 4 sıradan oluşuyor sevgili hanımlar. 3. sırası bu şekilde. Şimdi modelimin 4. ve son sırasındayım sevgili hanımlar. Hemen ilk ilmeği örmeden şişime taktım bakın. Bir arttırdım. Şimdi bakın, burada bir ters ilmeğim var, bir de arttırdığım ilmeğim var. Burada her zaman ters ilmeğim önde, arttırdığım ilmek önde olacak sevgili arkadaşlar. Eğer modelinizde bu arttırmış ilmek önde, bu ilmek arkada olursa bilin ki yanlış vardır. Kesinlikle bu ters ilmek önde, arttırdığımız ilmek hemen onun arkasında olacak. Yani bu gördüğünüz gibi olacak ilk örgüye başladığınızda. Eğer örerken bir yanlışlık oluyorsa, önde ters ilmeğiniz, arttırdığınız ilmek burada değilse bir hata vardır. Hemen örgünüzü kontrol ediniz. Evet, ilk ilmeği örmeden taktım, bir arttırdım. Bakın iki ilmeği birden keseceğim şimdi. Bu şekilde. Bakın. Şimdi bir arttırıyorum tekrar. Kestiğim ilmeği tekrar bir ilmeği yerine getiriyorum. Bakın ters ilmeğim burada, arttırdığım ilmek burada. Arttırdım, ikisini ters ördüm. Arttırdım. Bakın iki ilmeğimi ters örüyorum. Dördüncü sıramızda bu şekilde hanımlar. Bu kadar kolay ve basit bir model.
Bakın arttırdım. 2 ilmeğimi ters ördüm. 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 Bu kadar kolay ve basit, çok kolay bir model. Örgü bilmeyenlerin bile rahatlıkla yapabileceği bir model. Bakın son 3 ilmeğim, ters ilmeğim ve arttırdığım ilmek. Tekrar ikisini bir kestim. Son ilmeğimi de ters olarak ördüm sevgili arkadaşlar. Bakın modelimin 4. sırası da bu şekildeydi. Evet hanımlar, bir modelimiz çıktı. Model bu şey, hani ilerledikçe kendini gösteren bir model. Henüz modelimiz kendini göstermedi. Eğer izlemeye devam ederseniz modelimin güzelliğini Allah'ın izniyle göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Evet hanımlar, modelimiz, hem modelimizi görürsünüz hem bana destek olmuş olursunuz. Modelimizi izlemeye devam edelim. Evet bakın ilk ilmeğimi örmeden şişime taktım. Burada düz ilmeğim var. Burada ne yapıyorduk? Modelim, ikinci modelimin ilk sırası. Nasıl başlamıştık modele? İlk sırada tüm sırayı düz ördük. Arkasında da ters örmüştük. Şimdi tüm ilmeklerimizi düz örelim. Bakın düz ilmeğim, arttırdığım ilmeğim, düz ilmeğim, arttırdığım ilmeğim, düz ilmeğim, arttırdığım ilmeğim, düz ilmeğim, arttırdığım ilmeğim, düz ilmeğim, arttırdığım ilmeğim. Yani model bu kadar kolay. İlk sırada nasıl yaptığımızı hatırlayın hanımlar. Tekrar tekrar söylüyorum. Birinci sırada düz, ikinci sırada arkasından ters ördük. Üçüncü ve dördüncü sıralarında model uyguladık sevgili arkadaşlar. Evet, ikinci modelin birinci sırasında tüm ilmekleri düz olarak ördük. Şimdi ikinci modelimizin ikinci sırasında da tüm ilmekleri ters örüyoruz sevgili hanımlar. Bakın bu şekilde tüm ilmekleri ters örerek sıranın sonuna geleceğiz. Modelim oldukça güzel ve kolay bir model. Dediğim gibi hanımlar, salaş bluz modellerinde, salaş hırka modellerinde, yelek modellerinde, bebek örgülerinde, şallarda, atkılarda, berelerde çok güzel bir model. Gerçekten çok beğeneceğinizi düşündüğüm harika bir model. Evet, ikinci sırasında modelimizin, ikinci modelin ikinci sırası da bu şekildeydi. Şimdi modelimin üçüncü sırasında nasıl yapıyorum? Hemen ilk ilmeğimi taktım bakın. Hatırlayın hanımlar, bir önceki sırada. Üçüncü sırasında modelimin üçüncü ve dördüncü sırası model. Bakın ilmeğimi arttırdım. Bir arttırdım. Örmeden düz ilmeği şişime taktım. Hemen yanındaki ilmeği ipi önüme alarak ters ördüm. Bakın. Burada atladığım, örmeden taktığım düz ilmeği hemen ters ilmeğin içinden geçirdim. Bakın bu şekilde. Hemen arttırdım. Bakın örmeden düz şişime geçirdim düz ilmeği. Hemen yanındaki ilmeği ters olarak ördüm. Bakın.
Bu örmeden atlattığım düz ilmeği sevgili hanımlar hemen ters ilmeğimin içinden geçirdim. Bakın bu şekilde. Tekrar yapıyoruz. Arttırdım. Bakın bu ilmeğimi, düz ilmeğimi örmeden şişime takıyorum. Yanındakini ipimi önüme alarak ters olarak örüyorum. Bu ters ilmeğin içinden bu atlattığımız ilmeği geriye dönerek içinden geçiriyorum bu şekilde. Arttırdım. Örmeden diğer şişime geçirdim düz ilmeğimi. İpi kendimden tarafa aldım. Bir ters ördüm ve atlattığım ilmeği tekrar ters ilmeğin içinden geçirdim. Bu kadar hanımlar. Bu kadar kolay ve basit. Arttırdım. Bakın arttırdım. Düz ilmeği örmeden diğer şişime taktım. İpi önüme aldım. Bir ters ördüm. Hemen örmeden karşıya atlattığım ilmeğin içinden, ters ilmeğin içinden düz ilmeğimi geçirdim. Evet hanımlar, bu şekilde çok kolay bir model. Hemen arttırıyoruz bakın. Düz ilmeğimi takıyorum, tersimi örüyorum. Örmeden geçirdiğim düz ilmeği ters ilmeğin içinden geçiriyorum. Evet hanımlar, bu şekilde devam edelim. Ters ilmeğimizi örelim. Arttırmayı unuttuk bakın burada. Hemen arttırıyoruz. Düzümüzü ördük, örmeden atlattık. Şimdi tersimizi örüyoruz. Hemen örmeden atlattığım ilmeği ters ilmeğimin içinden geçirdim. <coughs> Pardon hanımlar. Son kez yapıyorum bakın. Düz ilmeğimi örmeden buraya taktım. Diğer şişime. İpi kendimden tarafa aldım. Bir ters ördüm. Bakın. Hemen örmeden atlattığım düz ilmeği ters ilmeğin içinden geçirdim hanımlar. Kenardaki ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, modelimin 3. sırası bu şekilde. Şimdi modelimin 4. sırası daha da kolay sevgili hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden şişme taktım. Başını doladım bakın. Biraz önce bir alt modelde demiştim. Burada ters ilmeğim var. Burada arttırdığım ilmeğim var. Her zaman ters ilmeğim önde, arttırdığım ilmek onun arkasında olacak. Eğer bu şekilde elinizde durmuyorsa örerken mutlaka bir yanlış vardır, kontrol edin.
Hemen ikisini ördüm. Arttırdım. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. Evet, dördüncü ve son sırası modelimizin bu şekilde hanımlar. Arttırdım. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. Arttırdım. Kestiğim ilmeği tekrar arttırıyorum. Yani arttırdım. 2 ilmeği tekrar örüyorum. Arttırdım. 2 ilmeği tekrar örüyorum. Arttırdım. Son kez yapıyoruz. 2 ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet, sizlere iki model anlattım sevgili arkadaşlar. İnşallah anlamışsınızdır. Modelimiz gerçekten çok güzel bir model. Bakın. Şöyle gerçekten çok şık ve güzel bir model. Çok salaş örgülere çok yakışacak. Çok şık bir model. Evet, şimdi ben biraz büyüğünü yaptım sevgili arkadaşlar. Hemen onu sizlere göstermek istiyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın. İnci gibi donanmış harika güzel bir model. Bakın. Sizler de rahatlıkla yapabilirsiniz. Çok kolay, 4 sırada biten çok güzel bir model. Evet hanımlar, nerelerde kullanacağız söyledim ama tekrar size söyleyeyim. Yelek modellerinde, hırka modellerinde, şal modellerinde, bluz modellerinde, yazlık, mevsimlik örgü modellerinizde harika olur sevgili arkadaşlar. Harika mevsimlik bluz modelleri olur. Yelek, şal, atkı, bere, artık ne yapmak isterseniz. Evet, altına seten koyarak battaniye modeli bile yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Çok güzel olur. Evet hanımlar, bakın bu şekilde modelim harika bir model. Sizler de yapabilirsiniz. Şöyle. Bakın. Gerçekten severek ördüm. Zevkli bir model. Hem de çok basit ve çok kolay bir model. Örgümüzün arkası da bu şekilde. Örgümüzün arkası da ayrı bir güzel sevgili hanımlar. Bakın. Bu şekilde. Evet hanımlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. Sizlere diyorum ki Annemin Örgü Dünyası Selma Aydın YouTube kanalında benimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim. Kanalıma yeni gelen tüm değerli dostlarım, tüm takipçilerim, onların da yanımda olacağına gönülden yürekten inanıyorum. Sevgili dostlar, sevgili takipçiler, Videoma eğer beğendiyseniz sizlerden ricam beğeni atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Özellikle bir like atmayı unutmayın ki kanalım öne çıkan videoların içinde olsun video. Sevgili dostlar, sizleri Allah'a emanet ediyorum. En güzellerine emanet ediyorum. Annemin Örgü Dünyası Selma Aydın YouTube kanalında kalarak bana verdiğiniz mutluluğu inanın bilemezsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli takipçilerim.